Leo'cum, ne oldu sana? Bugün hiç yemeklerini yemedin. Hiç oyun oynamak da istemiyorsun. Çocuklar, kedimiz Leo sanki birazcık hasta olmuş. Bugün çok keyifsiz, çok durgun. Hep yattı böyle. Hiç yemeklerini yemek istemedi. Aa, hiç neşesi yok. Normalde canımız kedimiz Leo'muz çok neşeli, çok oyuncu bir kedidir. Çok tatlı bir yavru kedi. Ama bugün sanırım birazcık hasta olmuş. Ne yapalım Leo'cuğum? Hadi gel seni bir doktora götürelim, veterinere götürelim. Bakalım neyin varmış? Doktor hanım merhaba. Kedimiz Leo hasta olmuş biraz. Onu muayene eder misiniz?
Tamam.
Yardımcınıza vereyim ben, teslim edeyim.
Aç.
Evet, yardımcımızın kucağında muayene et, olur mu?
Hayır.
Tamam geçti.
Evet, doktor hanım muayene etmeye hazırlanıyor. Doktor setini gördünüz mü çocuklar? Evet, stetoskopunu taktı. Evet. Evet, muayene etmeye başladı. Aa Leo, nereye gittin? Evet Leo'cum. İyi olacaksın, merak etme. Merak etme sen.
Şu anda veterinere Ela Beren Hanım şu anda
Muayene ettiniz mi doktor hanım?
ettim mi?
İni var.
Kulaklarına mı bakıyorsunuz doktor hanım? Evet, kulaklarına bakıyor doktor. Doktor hanım ne yapıyorsunuz? Dişlerine mi bakıyorsunuz? Evet, dişlerine de baktı. Doktor hanım, kedimiz nasıl olacak? İyi olacak mı? Tırnaklarını mı keseceksin? Evet, tırnakları da çok uzamıştı zaten. Evet. Oo, Ela Beren Hanım, aşısını mı yapacaksın?
Yaptı.
Evet. Geçti Leo'cum, iyi olacaksın. Evet, ilaç da mı vereceksin ona? Tamam. Doktor hanım, çok teşekkür ederim. Kedimiz iyi olacak mı? Oo, çok hasta Leocuk. Tamam anneciğim.
Merak etmeyin arkadaşlar, iyi olacak.
Teşekkür ederim. Çok çok iyisiniz. Çok yardım ettiniz. Hoşça kalın çocuklar.
Sizin hastanızı tedavi etmek bizim için bir tane onurdur.
Ay, çok teşekkür ederim. Siz çok iyi çocuklarsınız. Çok iyi doktorlarsınız. Hoşça kalın çocuklar. Bay bay. Ay çok şükür Leo'muzun keyfi yerine gelmeye başladı. En sevdiği yeşil toplu oyunları oynuyor çocuklar. Bakın ne kadar mutlu. Çok seviyor bu yeşil toplu oyun oynamayı.
Hadi Leo'cum, hadi bakalım. Hadi bana getir, gel. Bana gel. Çok tatlı bir yavru kedi. <laughs> Hadi tatlım, bana getir o topu. Hadi bakalım. <laughs> Çok oyuncu bir kedi. Aferin sana. Evet, veterinerden geldikten sonra çok iyi geldi ilaçlar Leo'ya. Bakın nasıl koşturup top oynuyor. Evet, şimdi sevgi zamanı. Leo'cumla oynuyoruz ve onu seviyorum. Çok seviyor böyle kendini sevdirmeyi çocuklar. Yumuşak yumuşak. Böyle bakın dokunuyor. Çok tatlı. Çok şeker bir yavru kedi. <laughs> Bakın.